Efendim, Poyraz Bey geldi.
Al kızım al. Al. Kapıda kalmasın sevgili damadım.
Hazretleri buyur etti mi? Gelebilir miyiz?
Oo bak Canan. Sevgili damadımız gelmiş.
Oo Ünsal Bey. Hayırdır, kafanıza bir şey mi düştü?
Aa, niye öyle diyorsun Poyraz'cığım? Bak ne güzel bir gün.
Ünsal Bey uzatmayın da sadede gelin. Ne oldu, niye çağırdınız beni?
Bak Poyraz'cığım. Bizim meslekte, gazetecilikte bir ilke vardır. Haber sana gelmezse sen habere gidersin.
Ya. Acaba bu ilkenin peşime taktığın muhabirle bir alakası var mı?
Neden olmasın?
Hı? Sen bunu diyorsan bundan sana bir şey çıkmaz. <laughs>
Hem de nefis bir haber çıkar. 8 sütuna manşet.
Canım ya, sana da çok zahmet verdim. Çok teşekkür ederim.
Ne olacak ya, önemli değil. Hadi sen uyumana bak. İyi geceler.
İyi geceler.
Ne istiyorsun benden?
Velayet davasını geri çekeceksin.
Çekmeyeceğim.
Çarşaf çarşaf basarım bu fotoğrafları.
Oraya kalmaz bile. Hakim görse ne diyeceksin? Nasıl açıklayacaksın?
O dakika kaybedersin davayı.
Uzaklaştırma bile verir hakim.
Sinan'ı da bir daha zor görürsün. Belki rüyanda, o da şansın varsa.
Allah senin belanı versin be. Sen ne aşağılık bir adamsın be. Düş lan yakamdan artık, düş! Düş!
Sessiz ol Poyraz. Sinan yukarıda uyuyor.
Uyansın görsün yediğiniz altları.
Şuna bak ya, ben mi alt yemişim? Mafya ile ilişkisi olan sensin. Kucak kucağa onlarla beraber gezen sensin. Bir de adama bak ya, zeytinyağı gibi üste çıkıyor.
Baba ne oluyor burada?
Oğlum gel oğlum, gel, bir şey yok tatlım gel. Şş, gel oğlum gel, gel, bir şey yok oğlum, bir şey yok. Biz dedenle bir şey konuşuyorduk, tamam mı? Mesele konuşuyorduk. Öyle bir yanlışlıkla öyle çıktı. Ben kavga falan etmiyoruz değil mi?
Babanın işlerini konuşuyorduk.
Ya baba ne olur kavga etmeyin artık. Ne olur ya, bıktım artık.
Tamam oğlum, kavga falan etmiyoruz. Tamam. Bak normal normal duruyoruz, tamam. Kavga yok.
Babacığım burada kalsam olmaz mı?
Oğlum bu akşam kalamam ama sonra kalırım, tamam? Söz, tamam? Hadi git yat şimdi. Sonra beraber yatarız. Tamam.
Hadi kuzum, hadi gel biz yatalım.
Ne diyorsun?
Nasıl vicdanın el veriyor? Aklım almıyor.
Al. Bu resimler sende kalsın. Bende çok var zaten.
Alo.
Poyraz, neymiş kayınpederin derdi?
Sorma ya, konuşacak halim bile yok şu an.
Ya sen iyi misin? Sesin çok kötü geliyor. Bak bir şey söyleyeceğim, atlayıp gelsene.
Misafirim vardı ya.
Ya var, sorun değil. Eve girmezsin, ben dışarı çıkarım. Uyudu o zaten.
Tamam. <clears throat> Tamam da. Ya benim küçük bir işim var, onu bir halledeyim de. Öyle geleyim, olur mu?
Tamam, bekliyorum.
Tamam, sağ ol. Şerefsiz. Peşime adam takmış. Davayı geri çekmezsen hepsini göstereceğim diyor bunları mahkemede.
Ne mahkemesi?
Nasıl ne mahkemesi? Velayet davası açtık ya.
Ne davası oğlum? Ne diyorsun lan?
Ben sana söylemedim. Sema Bahri'nin avukatı benim bu Sinan durumumu biliyor, tamam mı? Neyse işte bana bir iş ayarladı yalandan, sonra da üstüne velayet davası açtı.
Poyraz manyak mısın oğlum sen? Neden benim haberim yok bundan?
Ya öyle bir anda oldu, sanki bilerek oldu ya. Bir anda oldu, koydu önüme kağıtları, imzaladı. Ne diyecektim? Bir dakika amirimi arayıp sormam lazım. Olur mu demeyeceğim herhalde, değil mi?
Şimdi mi söylenir bu? Ben alacaktım Sinan'ı.
Ya sen neyi alacaktın? Neyi alacaktın sen? Babayı alacaktın.
Sen bugüne kadar ne yaptın ki benim için? Bak Bahri tak diye açtı velayet davasını. Oluyormuş yani değil mi?
Açtı, ne oldu? Ünsal'a verdin kozu.
Ah.